KÜLTÜR değişmesini bir milletin kendi kültürünü bırakarak yabancı bir kültürü alması şeklinde anlamamak gerekir. Kültürün özünü teşkil eden değerler esas itibariyle değişmezler. Onlar tohum gibidir. Tohum kendisi gibi varlıklara şekil verecek genleri içerir. Yukarıda KÜLTÜR değişmesiyle ilgili hangi konudan bahsedilmektedir? A. Zamana uyum sağlamakla beraber özünü koruması. B. Kültürün özünü kaybetmesinin bir ölçüt olması. C. Kültürün tamamen başka bir boyuta kayması. D. Kültürün korunmasının bireylerin yaşları ve deneyimleriyle orantılı olması. E. Kültürün kuşaktan kuşağa aktarılması. Sevgili arkadaşlar, burada kültürün özünü koruyarak değişime uğrayabileceğinden bahsedilmiş. Yani zamana uyum sağlayabileceğinden bahsedilmiş. Dolayısıyla sorumuzun cevabı A seçeneğidir. KÜLTÜR zamana uyum sağlamakla beraber özünü korumalıdır. Kültürün değişmesiyle ilgili vurgulanan budur.